Merhaba arkadaşlar. Veri analizine devam ediyoruz. Geçen sene, ondan önceki sene devamlı zaten gördüğünüz konular, üstüne sadece birkaç bir şey eklendi. Konu olarak bir şey eklenmedi, sadece soru tipi olarak eklendi. Bunları görelim bakalım. Bu çok önceki senelerden bir soru. sekizinci sınıfla çok alakası yok ama birazcık ısındırmak için bunlar gerekiyor. Şimdi diyor ki bana bir grafik vermiş. Eymen, Yaman ve Alperen'in soruları verilmiş. Eymen toplam kaç soru çözmüştür diyor. Eymen hangi renk? Mavi renk. O zaman seksen, elli ve yetmiş toplayacağım. seksen, yetmiş daha, yüz elli, elli daha iki yüz soru çözmüştür diyeceğim. Yaman'a bakalım. Yaman ortalama kaç soru çözmüştür diyor. Şimdi o zaman ortalama dediğimiz şey neydi? Verilerin hepsini topluyordum. Veri sayısına bölüyordum. Yaman'ınkilere bakalım bir. altmış buradan, elli buradan, yüz buradan. Toplamda ne yaptı? iki yüz on soru yaptı. Ama kaç günde iki yüz on soru çözmüş? üç günde. O zaman veri sayısına bölüyordum. iki yüz onu üçe bölersem ne geldi? yetmiş soru çözmüştür Yaman. Alperen en çok en az soru çözdüğü günlerin hangisi olduğunu soruyor Alperen'inkinin. Alperen hangi renk? Sarı renk. O zaman altmış pazartesi, salı günü otuz, çarşamba günü altmış. E, en fazla hangisi o zaman? Pazartesi ve çarşamba. En az hangisi? Salı günü diyeceğim. Geçelim bir başka soruya. Bazı meyvelerin yüz gramın içerdiği şeker miktarları sütun grafiğinde verilmiş. Bu grafiğe göre aşağıdaki sorulara bakın diyor. Şimdi diyor ki en çok şekere sahip olan meyve. Çok bariz belli gözüküyor burada zaten hangisi? Üzümdür. Eşit şekere sahip olan meyveler. Eşit olanları soruyor. Eşit olan hangisi var burada? Örneğin çileğe eşit bir şey yok. Sonra e, elmaya eşit ne var burada? Erik var. Elma ile erik eşittir. Peki başka eşit olan var mı? Bakalım. Görünürde yok. O zaman erik ve elma neymiş? Eşitmiş diyeceğiz. Peki meyvenin yüz gramında ortalama kaç gram şeker bulunur? Ortalama neydi? Verilerin hepsini topluyorum. Kaç tane veri varsa bölüyorum buna. Tamam, tek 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 toplamam gerekiyor şimdi. Burada sekiz yazalım üstlerine ya da altlarına. sekiz, on, on altı, dokuz, on ve on iki. Bir de çileğimiz var beş. Tek tek toplayacağım şimdi. sekiz, on daha on sekiz, on altı, sekiz, on sekiz daha otuz dört, otuz dört, dokuz daha kırk üç, kırk üç, on daha elli üç, altmış beş ve yetmiş yaptı toplamımız. Tamam, toplamımız neymiş? yetmiş. E kaç tane verimiz var burada bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane verimiz var. O zaman yetmişi neye böleceğim? yediye. on grammış ortalama şeker miktarımız. Peki şimdi grafik dönüşümlerine gelelim.
Şimdi burada bana sütun grafiği vermiş. Bana diyor ki daire grafiğine çevirmemi istiyor. Burada soruda yok ama ben bunu böyle yazdım. Matematikten altı tane öğrenci proje ödevi almış. Türkçeden beş, fenden dört, İngilizceden üç tane proje ödevi almış öğrenciler. Şimdi bunu diyor ki bana daire grafiğine çevirmemi istiyor. Daire grafiğinde şunu bilmemiz gerekiyor. Bütün verilerin hepsinin toplamı, örneğin buradaki öğrencilerin hepsinin toplamı üç yüz altmış derecedir diyeceğim. üç yüz altmış derece kaç öğrenci var onu bulmam gerekiyor. altı burada, beş burada, dört burada, üç burada. altı, beş daha, on bir, dört daha, on beş, üç daha, on sekiz tane öğrenci üç yüz altmış derecedir diyeceğim. Nasıl yüzde yüz diyorduk tamamına? yüzde yüz yerine üç yüz altmış derece diyeceğim. Tamam. Şimdi matematikten kaç kişi almış? altı. Matematiğin derecesini bulmam gerekiyor. Burada şunu yapabilirim. üç yüz altmışı on sekize nasıl bölünür? yirmi bölerek on sekiz elde ettim. O zaman yirmiye bölünmüş hali altı ise bu nedir? yirmi ile çarpacağım. yüz yirmi derecedir diyeceğim matematik için. Şuraya matematik de yazalım. Fen ve Türkçe için de ayrı ayrı bakalım. üç yüz altmış derecemiz on sekiz kişi ise Türkçe kaç kişiydi? beş kişiydi. Ne yaptım? yirmi ile çarptığımda üç yüz altmış yapmış. O zaman yirmi ile çarptığımda Türkçenin derecesini bulurum. Kaç derecedir? yirmi ile çarptığımda yüz derece Türkçe. Fen ve İngilizce'ye de bakalım. üç yüz altmış derecemiz on sekiz kişiydi. Fenden dört kişi var. Bir de üç yüz altmış derecemiz yine on sekiz kişiydi. Kaç kişi var İngilizce'de? üç kişi var derecesini tek tek bulalım. Tamam. Ne yapmış? yirmi ile çarpmış. yirmi ile çarparsam o zaman seksen derece nedir bu? Fen. yirmi ile çarpmış. yirmi ile çarparsam altmış derece İngilizce. E bunları buldum. Ne yapacağım şimdi? Daire grafiğine dönüştüreceğim bunları. Peki matematik yüz yirmi dereceymiş. O zaman şöyle çizdim, yüz yirmi derece yaklaşık olarak. Türkçe yüz dereceymiş. Çizdim bunu da. Burası da yüz derece. Fen kaç dereceymiş? seksen dereceymiş. Bunu da yazdım. İngilizceye ne kaldı? altmış derece. O zaman daire grafiğimiz yaklaşık olarak böyle bir şeymiş. Bir de şurada mesela bu açıyı vermesin bana. altmış, seksen, yüz dereceyi verdi. Bana diyor ki burada kaç derece vardır? Diyeceğim ki bunun hepsi üç yüz altmış dereceydi toplamı. O zaman altmış, seksen, yüzü toplayıp üç yüz altmıştan çıkartacağım. Bu dereceyi bulacağım. Kaç gelecektir? yüz yirmi derece gelecektir yine. Bir diğer soruyla devam edelim. iki yüz kırk kişilik okulda okul temsilcisi çekilişi yapılmış. Adayların oy oranları daire grafiğinde verilmiş. En çok oy alan kaç oy almıştır onu soruyor. Şimdi burada en çok oy alan Dilara gibi gözüküyor değil mi? Ama yine de bulacağım. Tek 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 hepsinin derecesini bulacağım. Zaten Buse'ninkini vermiş, Cenk'inkini vermiş, Ali'ninkini doksan derece diye vermiş. Dilara'nınkini bulacağım. Nasıl bulacağım? Hepsini toplayıp üç yüz altmıştan çıkartırsam Dilara'nınkini bulacağım. altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş yaptı. yüz otuz beş, doksan daha iki yüz yirmi beş yaptı. O zaman üç yüz altmıştan iki yüz yirmi beşi çıkarttığımda kaç kalacaktır? yüz otuz beş derece kalacaktır. Tamam. Dilara'nınki yüz otuz beş dereceymiş. En büyük hangisi? Dilara. O zaman Dilara kaç oy almıştır ona bakacağım şimdi. iki yüz kırk oy üç yüz altmış derece. Peki Dilara'nınki kaç dereceydi? yüz otuz beş. O zaman ben yüz otuz beş dereceyi bulacağım. Peki bunlar birbirinin katı değil. Ne yapacağım burada? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Diyeceğim ki soru işareti eşittir. Uçları boşta olan hangisi var? üç yüz altmışın ucu boşta. O zaman ucu boşta olanı alt tarafa yazdım. üç yüz altmış. iki yüz kırk ile yüz otuz beşi çarpacağım. Sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gitti. on ikiye böldüm iki, on ikiye böldüm üç. üçe böldüm, üçe böldüm kırk beş. O zaman iki çarpı kırk beş Dilara doksan oy almıştır diyeceğim. Ali tüm oyların yüzde kaçını almıştır diye soruyor. Ali kaç derece? doksan derece. Yani doksan derece kaç oya eşittir ona bakacağım. iki yüz kırk kişi üç yüz altmış dereceydi. doksan derece kaç kişidir? Yine içler dışlar yapabilirim. Ama çok daha basiti var burada. Ne yapmış? dörde bölmüş. üç yüz altmışı doksan bulmuş. O zaman iki yüz kırkı dörde bölersem ne olacak? altmış oy almıştır diyeceğim. Ama bana ne diyor? Yüzde kaçını almıştır? Tamam, o zaman diyeceğim ki iki yüz kırk kişi yüzde yüz altmış kişi yüzde kaçtır diyeceğim. Peki burada kaça bölmüş? dörde bölmüş. O zaman yüzde yüzü dörde bölersem yüzde kaç yapacaktır? Yüzde yirmi beş yapacaktır. Bu birinci yol. Bir de farklı bir yolumuz var. Şimdi tamamı kaçtı? üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış derecemiz yüzde yüz, yani bütün oylar. Ali kaç dereceydi? doksan. doksan derecemiz yüzde kaçtır diyeceğim. Ne yapacağım yine burada? dörde bölmüş. dörde bölersem neye eşittir diyeceğim. Direkt yüzde yirmi beşe eşittir diyeceğim. Aklınıza gelmezse ikinci yolu, birinci yolu hangisini kullanırsanız kullanın cevap aynı çıkacak. Okul temsilcisi seçimleri varmış yine. Yaman, Öykü, Egemen ve Defne yarışmışlar. Adayların oy dağılımı verilmiş grafikte. Okulda beş yüz kişi oy kullanmış. Okul temsilcisi kaç oy almıştır bunu soruyor. Şimdi okul temsilcisi en çok oy alandır. E peki bunların hepsini toplayıp üç yüz altmıştan çıkartırsam Yaman'ınkini bulmaz mıyım? İlk önce onu bulalım. yüz sekiz, yetmiş iki daha yüz seksen. yüz seksenden otuz altıyı çıkartırsam yüz kırk dört derece kalacaktır Yaman'a. Yani yüz kırk dört derecelik Yaman'ın kaç oy aldığını soruyor. Tamam, o zaman beş yüz kişi üç yüz altmış derece ise yüz kırk dört derece kaç kişidir? Ne yapacağım? Yine içler dışlar. İçler dışlar yaparken ucu boşta olan hangisi var? üç yüz altmışın ucu boşta, yani bilmiyorum. Paydaya üç yüz altmışı yazdım. Yukarıya beş yüz çarpı yüz kırk dört yazacağım. Peki şimdi sadeleştirelim. on ikiye böldüm. Hatta ilk önce sıfırları gönderelim. on ikiye böldüm üç, on ikiye böldüm on iki. üçe böldüm, üçe böldüm dört, dört kere beş yirmi, bir de sıfırımız vardı. iki yüz oy almıştır Yaman. Defne Egemen'den kaç fazla oy almıştır? Şimdi bunun iki yolu var. Birincisi Defne'nin oylarını bulacağım. Egemen'in oylarını bulacağım. Birbirinden çıkartacağım. Bunun için tabii üç yüz altmış derece beş yüz kişiydi. yüz sekiz derece kaç kişi? üç yüz altmış derece beş yüz kişiydi. yetmiş iki derece kaç kişi diye tek tek bulacağım. Sonra bunları da çıkartacağım. Veya bunun yerine. Şimdi bana Defne ile Egemen'in arasındaki farkı soruyor. O zaman yetmiş iki ile yüz sekiz arasındaki farkı bulsam kaç derecedir? otuz altı derece. Tamam, beş yüz kişi üç yüz altmış derece ise aralarındaki fark kaçtı? otuz altı diye bulmuştum. otuz altı derece kaç kişidir? Tamam, ne yapmış? ona bölmüş. otuz altı olmuş. ona bölersem ne olacak? elli oy fazla almıştır diyeceğim. Ya da dediğim gibi tek tek bulacağım. Birbirinden çıkartacağım. Yine aynı sonuç gelecek. Aşağıda K L M N ürünlerinin bir yılda üretim miktarları verilmiş. Bu veriler dairesel grafikte gösterildiğinde bu ürünlere ait daire dilimlerinin merkez açılarından birinin ölçüsü hangisi olamaz? Ne yapacağım? Yine hepsinin toplamı üç yüz altmış derecedir diyeceğim. Tek tek bulmam gerekiyor. seksen, yüz daha yüz seksen, yirmi daha iki yüz, kırk daha iki yüz kırk ton üç yüz altmış derecedir diyeceğim. Sonra buradan neyi bulacağım? yirmi tonu, kırk tonu, seksen tonu ve yüz tonu ayrı ayrı bulacağım. Burada bir kolay bir yol var. O yüzden bu şekilde yazdım. Şimdi iki yüz kırkı neye bölmüşüm yirmi olmuş? on ikiye bölmüşüm. on ikiye böldüğümde bu oldu. O zaman on ikiye bölersem ne olacak burası? otuz derece olacaktır. yirminin iki katı kırk. O zaman burası da iki katı olmak zorunda altmış. yirminin dört katı seksen, yirminin otuzun dört katı ne gelecektir o zaman? yüz yirmi derece gelecektir. yirminin beş katı yüz. O zaman otuzun beş katı yüz elli derece gelecektir. E hangisi yok? otuz var, altmış var, yüz yirmi var ama yüz kırk yok. Onun yerine yüz elli var. Peki son soruyla devam edelim. Bir çıkmış sorumuz. A ve B mağazalarında T L cinsinden ödeyeceği toplam miktarlar verilmiş daire grafiğinde. A mağazasına ödeyeceği toplam tutarın taksitleri birim kareli zeminde gösterilmiş sütun grafiğinde. B mağazasına bin sekiz yüz T L ödenmiş. Şimdi diyor ki yani yüz yirmi dereceye bin sekiz yüz T L ödediysem burası kaç derecedir? üç yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkarttım. iki yüz kırk derecedir. O zaman şunu yapacağım.
yüz yirmi derecemiz bin sekiz yüz T L ise iki yüz kırk derecemiz kaç T L'dir? iki katına çıktım. iki katına çıkarsam üç bin altı yüz T L A mağazasına ödedim. E zaten burada da A mağazasına ödenen taksitleri vermiş. Soruda ne diyor? A mağazasındaki birinci taksit kaç liradır? Bunu soruyor. Şimdi her bir kareye bir K dersem üç K buradan, dört K buradan, beş K buradan toplamı ne yapacak bunun? on iki K'lık taksit ödenmiş. Yani üç bin altı yüz on iki K'ya eşitmiş. Bana neyi soruyor? üç K yani birinci taksiti soruyor. üç K'mız nedir? Ne yapacağım burada? dörde böldüm. üç K dörde böleceğim kaçtır? dokuz yüz T L olarak gelecektir. Bu ve benzeri videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın.